G
Kız çocuğu çok istediğimiz için ortak bir kararla öyle bir yola girdik. iki bin on yedinin Şubat'ın ilk haftası Mira ile tanıştık. Yani hayatımıza girdi. altı ay on günlüktü.
Hı hı.
E, iki erkekten sonra kız çocuğu muhteşem oldu. Yani onu <laughs> konuşmaya bile gerek yok. E, çok keyifli. Biz e, ara ara dönem dönem bu konuyla ilgili de konuşuyoruz. İnsanlarla işte röportajlar falan veriyoruz. Bizim için çok keyifli ve güzel bir süreç. İyi ki kız annesi babası olduk diyoruz hep. Ee, Mira'nın bize kattığı çok şey var. Biz çok mutluyuz kızımla. Evet.
YouTube da G
Bu aynı zamanda bizim için bir sosyal sorumluluk projesi oldu. Biz koruyucu aile olarak birçok insanın da koruyucu aile olmasına vesile olduk. İnsanlar bize örnek aldı, yaşantımıza baktıkça. Çünkü biz bu işi çok keyifli yaşadığımız için ve çok mutlu olduğumuz için. Ya işte doğurmadığınız çocukla bu kadar mutlu olabiliyor musunuz? İşte size ait olmayan bir şeyin size kattıkları çok hoşumuza gidiyor. Nasıl yaşıyor, yani yaşantınızda ne gibi değişiklikler oldu falan. Mesela iki tane üç tane erkek çocuğu olup kız istiyorum diyenler var. İki üç kız olup oğlan istiyorum diyenler var. Biz de diyoruz yani cinsiyet farkından da ziyade e, hayatınıza bir çocuk girdiğinde yenileniyorsunuz. Biz bundan hep bahsettik e, toplumda. Bizi yeniledi Mira. Çünkü yaşlarımız orta yaşın üstünde. İnsanların çok hoşuna gitti bizim yaşantımız. Bizi seyrettikleri zaman ya bir çocukla bu kadar keyifli yaşayabiliyor musunuz? Çünkü biz torun sahibi olacağımız yaşta evlat sahibi olduk.
Peki şu anda kaç yaşında Miray?
Mira yedi yaşına geldi. İşte altı yılı doldurduk. Altı buçuk yıldır beraber yaşıyoruz. Biz bir aileyiz sadece. Anne kız, baba kız. Yani öz ve üvey diye bir kavram yok bizde. Biz sadece aileyiz. Kızımız var. İki tane de oğlumuz var. Çok şaşırdılar. Çok heyecanlandılar. Hatta büyük oğlum, anne hayatımıza çok güzel bir damga vurdun. Ee, biz beklemiyorduk bu kadar güzel bir şey olabileceğini. Çünkü kardeşleri oldu. Bir de erkek çocuğunun gözünde kız kardeş gerçekten farklıymış. Bunu bize Mira yaşattırdı. Bazen öyle sorularla karşılaşıyorum ki Mira'da. Biz tıkanıp kalıyoruz. Çocuğumuzun bize yaklaşımı o kadar güzel ki. Anne siz, biz dünyanın en güzel ailesiyiz, üzülmeyin tamam mı diye cümleler çıktığı zaman tıkanıyoruz biz. Hani çocuğumuzun bizi büyüttüğünü görüyoruz biz.
E, okumayacak öyle de.
Evet. Sen okumaya çalış bakalım şuradan. Oku anneciğim şurayı.
Hayır.
Mira bizim e, evladımız. Biz ona emanet almadık. E, ömür boyu bizim çocuğumuz. Rabbim nasip ederse onu iyi bir eğitimini aldırıp topluma faydalı bir insan olarak yetiştirme niyetindeyiz. Yani Mira bizim evladımız, biz onun annesi babasıyız.
Kesinlikle.
Bir anne baba evladı nasıl davranıyorsa o şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Bizim için çok keyifli bir süreç. Kızımız yoktu. Çocuklarımız biri otuz iki yaşında, biri otuz yaşında. Kızımız olmadığı için bir kız özlemimiz vardı, kız çocuğu özlemimiz vardı. Miray'la da bunu tattık, Rabbim nasip etti. Ben e, evlat hasreti çeken bütün ailelere tavsiye ediyorum. Ee, özellikle bu sosyal hizmetlerden gelen öğrencilerle çok ilgileniyordum. Bizim de böyle bir düşüncemiz oldu ve Rabbim nasip etti, Mira hayatımıza girdi ve gerçekten çok mutluyuz. Yani bir kız çocuğu babası olmak, bir kız çocuğu ailesi olmak çok farklı bir duygu.
Burayı okumak istersen. Oku güzel kızım benim.
Hayır.
Anneciğim. <laughs>